Oturun kızlar.
Konu ne Rana teyze?
Bu sabah Haluk uzun bir iş seyahatine çıktı. Nazlı, beni dinliyor musun?
Dinliyorum. Hatta dinliyoruz. Çağırdınız geldik.
Güzel. Haluk ve Güneş bir süreliğine aramızda olamayacağı için sizin sorumluluğunuzu ben üstleneceğim.
Biz idare ederdik.
Hayır efendim, etmeyeceksiniz. Öyle kafanıza göre davranmak yok artık. Ben ne diyorsam her şey öyle olacak. Attığınız her adımdan haberim olacak. Anlaşıldı mı kızlar?
Biz anladık Rana teyze.
Güzel.
Artık gidebilir miyiz?
Gidebilirsiniz.
Kadın Gestapo'ya bağladı yalnız.
Ya Rana'yı boş ver de sen şimdi. Kızlar, annemizi oradan çıkarmamız lazım.
Konuşalım annemle. Kabul etsin şu velayet işini. Babam değişecek halimiz yok ya.
Ah safım. Bazı günleri babanla geçirmek zorunda kalacaksın.
Bütün hafta değil ki. Sadece hafta sonları.
Ya bence de annemi ikna edebiliriz.
Edemeyiz. Hayal kurmayın.
Nereden biliyorsun Selin?
Ya annem o adamın dediği hiçbir şey kabul etmez. Etmesin de zaten.
Sen bak bakayım bir bana. Bir şey mi biliyorsun?
Hayır.
Sanki öyleymiş. Bizim bilmediğimiz bir şey biliyormuşsun gibi.
Ya ne bileceğim ya, saçmalama.
Emin misin Selin?
Ben sadece annemi tanıyorum. Üf, ne böyle odada dip dibe. Sıkıldım, ben odama gidiyorum.
Koca odanın neyinde sıkıldıysan.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir gülsen güneşe baksa. Bir yanına.